Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizlerin hesaplarınızı inceliyorum. Hesaplarınızı yorumluyorum serisinin 13. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerin hesaplarına bakacağız. Bakalım nasıl hesaplarla bana istek atmışsınız. Bu arada arkadaşlar bu seri bayağı seviliyor. İstediğimiz like'lar da her seferinde geliyor. Gerçekten bu konuda hepinize çok çok teşekkür ederim. Bu videoda da sizden serinin devamı için 30 like isteyeceğim ama şansımızı bir zorlayalım. Bir 40 like'ı 50 like'ı geçmeye çalışalım. Bakalım kanalımızın kapasitesi kaç, ne kadar like'ı geçebiliyoruz. Ona göre bu like sayımızı da arttıralım. Hem kanalımız ön plana çıksın hem de daha çok kişinin hesabını inceleyelim. Daha çok kişiye ulaşalım. Bunu sizden rica ediyorum arkadaşlar. Yine 30 like'ı geçersek bir sonraki bölümü atmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bunun da bilgisini sizlere vermiş olayım. Şimdi direkt arkadaşlara giriyorum arkadaşlar ama 15 tane istek var. 15 çok ciddi bir sayı arkadaşlar. Buradaki herkesin hesabını inceleyemeyebilirim. Bir sonraki bölümde inceleyebiliriz. Onun için incelemediğim arkadaşlar da kesinlikle like atmayı ihmal etmesinler. Onları da kesinlikle inceleyeceğim zaten. Bunu biliyorsunuz siz de. Devam etmemiz için sizden ricam bu olacak arkadaşlar. Hızlıca başlayalım. Biraz hızlı konuşabilirim. Yine çok fazla hesap olduğu için videoyu çok uzun tutmamaya çalışacağım. Bir 7-8 dakika yapıp bırakmaya çalışacağım elimden geldiğince. Neyse çok konuşmayalım. Hemen Hastro adlı arkadaşın hesabına girmekle başlıyorum arkadaşlar. 52.000 kupada çok güzel bir kupaya sahipmiş. Ligi düşük. Ligi direkt dikkatimi çekti. Ligini yükselsin. Büyük Şov adında bir başarım almış. Büyük Şov. Evet. Arkadaşlar gidip merak ettim Büyük Şov hangi karakterin başarımı diye. Buster'ın başarımıymış. İlk defa Buster'ın başarımını alan birini görüyorum. Dünyanın tek max hesabı videosu dışında ilk defa Büyük Şov başarımını görüyorum arkadaşlar. Buster'ı demek ki altın 3'e kadar kasmış kendisi. Gayet güzel bu da. Gerçekten ilk defa gördüm. Bu konuda da kendisini tebrik ediyorum. En sevdiği savaşçı kısmına Piyano 8 bitin orijinal kostümünü koymuş. Demek ki bayağı eski bir oyuncu kendisi bu arkadaşım. 2 ve 3. yılın simgesi var. 2. yıldan itibaren oynuyor olabilir, bilemiyorum. Karma oynuyor gibi ama 3'e 3'e bir tık ağırlık veriyor olabilir, emin değilim. Savaşçılar kısmına bakıyorum şöyle. Gördüğüm kadarıyla birçok karakteri kasmış yani arkadaşlar. Buster'ı da kasmış bir ara. Başarımını da almış. İlk defa gördüm ben de bu arada Buster'ın başarımını alanı. Gerçekten tebrik ediyorum bu konuda. Kötü bulduğum tek yanı arkadaşlar, ligi düşük, ligini yükselsin. 50.000 kupadaki adamın ustaya, efsaneviye garanti çıkmış olması lazım bence. Bunun dışında Shadow adında bir arkadaşımız istek atmış. Shadow'un bakalım şöyle bir gece yaratı ünvanı var. Yani Mortis'in ünvanını almış. Altın Mortis kostümünü almış, profiline koymuş. Güzel, ligi gizemli bir. İsterse efsaneviye katsa çok daha güzel görünecektir profilde. Ama kötü değil. Onun dışında 3'e 3 ve hesaplaşmayı karma oynuyor gibi, emin değilim.
Gece yaratığı başarımı var. Güzel bir Fang'in profilini almış ve Mecha Mortis de varmış kendisinin. Kupada, rütbede kasıyor gibi. Kesinlikle kasıyor. Rütbede kasıyormuş arkadaşımız. Gerçekten gayet güzel bir hesaba sahip. Ligi bir tık düşük bu arkadaşın. Onun dışında herhangi bir eksik yanı yok. Bu şekilde devam edebilir bence. Onun dışında hemen 37.000 kupada Echo 6 diye bir arkadaşımız istek atmış. Gizemli bir ligindeymiş. Ligi gayet güzel. Ayakkabı sanatçısı Fang'in başarımı var. Tek hesaplaşmaya ağırlık veriyordur diye tahmin ediyorum. Emin olmamakla birlikte 79 karakterin 66'sına sahipmiş. Bu da gayet güzel. Profili gayet iyi gözüküyor. Bu şekilde devam edebilir bence. Sadece savaşçı sayısı biraz düşük geldi bana. Tabii o da onun elinde olan bir şey değil diyebiliriz. Rütbede birkaç tane istisna karakteri var. Çok da kasmıyormuş diyebiliriz. Hesabı güzel ama bu şekilde devam etsin. Karakter sayısı da zamanla artacaktır diye düşünüyorum. Onun için şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Özellikle yüksek kupalı arkadaşların hesaplarını direkt inceleyeceğim. 1000 IQ adında bir arkadaşımız istek atmış arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Karma oynuyor gibi bu arkadaşımız da. Başkan yardımcısıymış bir kulüpte. Fang var profilde. Gayet güzel. Gizemli bir liginde. Ligi de gayet iyi gibi gözüküyor. 79 karakterin 65'ine sahipmiş. Kupasına göre karakter sayısı yine düşük geldi bana. Rütbe kasıyor bu arkadaş kesinlikle, bunu söyleyebilirim. Onun dışında da çok bir yorumum yok. Bu şekilde devam etsin. Herhangi bir eksik yanı yok. Savaşçı sayısı az, o da onun elinde olan bir şey değil diyebilirim. Ona şöyle bakıyorum, bakıyorum. 7777 diye bir arkadaşımız istek atmış. Önceden de böyle bir hesap inceledim diye hatırlıyorum ama başka bir hesap olabilir bu, bilmiyorum. Ortamın havalısı başarımı var. Bibi'nin başarımıydı bu. Thor Bibi'yi almış. Gayet güzel bir kostüm. Bibi'yi bayağı seviyor demek ki. Karma oynuyor gibi geldi bana. Şöyle savaşçıların da 79'da 70 gayet güzel. Çok rütbe kasmıyormuş. Sadece Piper ve Bibi'yi bayağı bir kasmış. Onun dışında çok da bir rütbe kasmıyormuş diyebiliriz. Ligi de gayet güzel. Bu şekilde devam edebilir bence. Thor Bibi'yi de alması hesabını gayet güzel gösteriyor bana kalırsa. Onun için şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yine 30.000 kupalarda arkadaşları inceleyeceğiz. 30.000 kalmadı sanırsam. Şöyle reddetmek durumundayım. Şu rahatsız etmeyi alalım. Şöyle geldim arkadaşlar. Videodayken ne yazık ki zaten ben bu hesaba çok girmiyorum genelde de. Girdiğimde de videoda olduğum için genelde sizlerle oynayamıyorum arkadaşlar. Onun da bilgisini vermiş olayım. Şöyle o zaman 26.000 kupada Edgar adlı arkadaşımızın hesabına bakalım. BY diye bir kulüpteymiş. Profilde Cordelius'un mantar spor Cordelius yanlış bilmiyorsam bu kostüm. Brawl Pass özel kostümü, o kostümü almış ve profiline koymuş. Gayet güzel. Ligi de gayet iyi. Gizemliği çıkartabilir isterse ama şu anda da kötü değil. Karakter sayısını düşük buldum. Rütbe kasıyor diyebiliriz. Hesabı gayet iyi, bu şekilde devam edebilir bence. Dediğim gibi biraz hızlı da konuşuyor olabilirim arkadaşlar arada. Çoğu kişiyi incelemeye çalışacağım ki Evet, Daniel adlı arkadaşımızın hesabını incelemekle devam edelim arkadaşlar. Brawl Stars'ın CEO'su başarımını almış ligi. Gizemli 2 gayet güzel. Hesaplaşma oynuyordur büyük ihtimalle bu arkadaş diye tahmin ediyorum. Savaşçıları 79'da 47 bayağı bir rütbe kasıyor diyebilirim bu arkadaşa. Net bir şekilde bayağı güzel bir rütbe kasıyormuş. Bu şekilde devam etsin. Bu adamın hesabı gayet iyi yani. Söyleyecek çok bir söz yok yani. Bu şekilde devam etsin. Kesinlikle gayet iyi bir hesaba sahip diyebilirim. Onun dışında şöyle bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum arkadaşlar. Bu arada hepinizin hesabını inceleyemeyebilirim dediğim gibi arkadaşlar bu video içerisinde. Mümkün olduğunca çok kişiyi incelemeye çalışacağım ama Mert diye bir arkadaşımız istek atmış. Çift hesaplaşma bayağı oynuyor gibi geldi bana. Ağırlıklı olarak çift hesaplaşma oynuyordur diye düşünüyorum. Onun için profilde Buzz'ın kostümünü koymuş. Godzilla Buzz kostümünü. Ligi gizemli diyorum ya. Altın 2 ligi. Ligini bir tık düşük buldum. Ligini yükseltmesi lazım. Diamond'ı görmesi gerekiyor bu kupada bir adamın. Onun dışında rütbe kasmıyormuş. Bir bazını bayağı bir kasmış. Onun dışında çok da bir rütbe kasmıyormuş diyebiliriz. Hesabı gayet güzel ama ligi düşük buldum. Ligini yükseltmesini tavsiye ederim kendisine. Yiğit Baba 58 adında bir arkadaşımız istek atmış. Bu adam hesaplaşma oynuyordur diye tahmin ediyorum. Bir kulübün başkanıymış. Profilde de Meka ne ya? Mega kutu Darryl kostümü varmış arkadaşlar. Bu da eski kostümlerden bir tanesi. Savaşçılar kısmında da 79'da 53'müş. Tek Edgar'ını kasmış. Diğer karakterleri çok bir kasmamış. Çok bir rütbe kasmıyor diyebiliriz bu arkadaşımıza. Ligi yine düşük arkadaşlar. Bu arkadaşımız da yine bir Diamond'ı görsün yani. Diamond'ı görsün yani bir elmas ligine çıksın. Onun dışında çok bir yorumum yok. Bu şekilde devam edebilir. Hesabı da gayet iyi bir hesaplaşma oynuyor gibi geldi bana. Onun dışında şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Dark Slayer adında bir arkadaşımız istek atmış. İsrail Karargah adında bir kulüpteymiş. Neden böyle bir kulüpte merak ettim doğrusu. Şöyle bir bakıyorum da Ginny'nin güzel bir kostümünü koymuş profiline. Ligi Diamond 1 liginde ligi güzel, biraz daha yükseltebilir hatta. Tek hesaplaşma oyuncusu bu arkadaş kesinlikle. Rütbe zaten kasmıyormuş. Rütbe ile hiçbir alakası yok bu arkadaşın. Dediğim gibi hesabı gayet güzel bir şekilde devam edebilir. Ama biraz rütbe kasması gerektiğini söyleyebilirim. Rütbesi düşük. Rütbeyi kasması gerekiyor bence.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de hesaplarını incelememi istiyorsanız videoda gösterdiğim ID'ye istek atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.